Hı -hı. Hı -hı. Yapma, yapma, <laughs> yapma. Ay, <Hı> yapma. Canım, <laughs> yapma. Yapma, yapma kız gıdıklanıyorum. Ay, yapma, yapma. Canım benim. Hani benden kaçıyordun. Şimdi kendin geliyorsun, değil mi? Ha? Ay, yapma kız. <laughs> ay, yapma kız gıdıklanıyorum. Gel bakayım. Gel, canım benim! Oh, canım! Üf, beni herif rüyasında bile iş tutuyor! Canım benim, şu yakışıklılığa bak! Bak <laughs> kızım ya! Hadi uyandıralım ayol, artık dayanamıyorum! Oh! <laughs> filiz, hastayım sana, Filiz! <laughs> Yapma kızım, açma sırtımı, açma, üşüteceğim! <laughs> <laughs> filiz! <gülüyor> filiz! <gülüyor> filiz. Ah Aha! İmdat! Evi karılar bastı! ah! ah, ah. canım benim, senin ayaklarda sen... Of oh, bir de bir de canım benim, of! Oh. Parçamı bile bırakmam senin, yakışıklı Ah Ah canım, nasıl da nazlanıyorsun! Aa ah, imdat! Can kurtaran yok mu be? Pekarlıktan kurtaracağız seni yavrum! ah, ah gelmeyin lan! Ah, ah <gülüyor> gelmeyin. <gülüyor> Aa, ben ya manyak mısınız siz ya? Ya yapma, Aa! Aa! Ulan tarlasına mı düştük? Ne oldu be? ah Affet beni Filiz çünkü ne ütü kaldı ne pirinç! Ayıp değil mi kardeşim? Koskoca plajda oturacak yer bulamadınız mı be? Ha? Hadi yaylanın bakayım. Sana ne ulan sülük? Babanın kumu mu? Bak, gelirsem fena yaparım ha. Ufak kıyıda midemize dokunmasın. Bak geliyorum ha. Geldim mi geri dönmem. Aman gerine dikkat et çöp batmasın.

Gel Ay abla boğuluyorum. Bak bakalım dibini bulabilecek misin? bitti. Hadi bir balık istene hadi göster kendini. Amma izledim heriflere! Aslan be! <laughs> Sen de iftihar ediyorum! Beni mahsup ettin ve kısa zamanda fabrikada ikinci şefliğe kadar yükseldin! <laughs> Zekamı kullandım! <laughs> Bununla kalmamalısın, daha da yükselmelisin! Vallahi sizin yerinize geçmek istemem, ayıp olur! Yo, yo, yükselmek yükselmekte ayıp yoktur! Asıl ayıp, elindeki imkanı kullanmamaktır! Ben senin için daha iyi şeyler düşündüm. Aa, yoksa Vehbi Bey'i kovup beni onun yerine mi geçireceksiniz? Aslında kabiliyetsiz herifin teki ama... ...Gene de üzülür. Hayır, daha da önemli bir vazife. Seni Ankara büromuz müfettiş heyeti başkanlığına atadım. Ol <laughs> Aa, olamaz! Çünkü imkansız! Çünkü o zaman ben sizin de üstünüze çıkmış olurum. <laughs> Olabilir, Maaşında ayda 2000 olacak Aa! ve ayda dört kere Ankara'ya gidip büroyu teftiş edeceksin. Hepsi o kadar. Başka bir işim yok mu? He müfettişler Aa! o kadar çalışır. <gülüyor> <gülüyor> Diğer zamanlarda keyfin isterse fabrikaya gelirsin. Tabii keyfime kim karışır beni. <laughs> Yalnız bu gece şu senin evin anahtarını rica edeceğim. Akraban filan mı gelecek? Yok yok. Ben evini sadece çalışmak için istiyorum. Çok sessiz ve sakinmiş. Fabrikanın senelik bilançosunu çıkaracağım. Tabii, sen de çıkar! Yani sabaha kadar her türlü çalışabilirsin. Bunu kimse bilmemeli ha! Bilmeyecek! Duyan olursa, müfettişliğin gittiği gibi... ...Gene getir götürcülüğe dönersin. Yo hayır! Oraya geri dönemem! Al, sana iki tane makine için sirk bileti! Al bir arkadaşını da alıp gidersin. Aa, hayatımda hiç sirke gitmedim. <laughs> Arkadaşım da hazır. Eee, sirkten çıktıktan sonra da. Ya, hani... ben alıştım. Zaten gece dolaşmaya bayılıyorum. Farklar, marklar. <laughs> güzel. Öyle yaparsın. Ee, ne yapacakmışsın? Öyle yapacakmışım. <laughs> Sana iyi eğlenceler. Size de iyi çalışmalar. <laughs> ee, şey. E, hesaptan yorulursanız güzel yumuşacık yatak var. Dinlenirsiniz. <laughs> İyi günler, ee, şey... iyi ...iyi bilen çolar. <laughs> Sen de bu anahtar varken umum müdür bile olursun! <laughs> Şişt, ciddi oğlum be! Şu anda karşınızda Ankara Bürosu müfettişi var. Herhalde rapor edilmek istemezsiniz. <laughs> Ay, Sevsinler, sen mi müfettiş oldun? Sinan Usta'ya güvenme! Şimdi ben onu bile istesem sepetleyebilirim, anladın mı? <laughs> Anladım efendim. Hepiniz bunun gibi anlayın, o kadar! Eee, şey, işten sonra boş musun acaba? O ne demek? Eee, yani... E, ben de iki tane sirk bileti var da birlikte gitme durumu yaratabilir miyiz diyecektim. Pek zannetmiyorum ama ben beklerim. Gelirsen gelmiş olursun, gelmezsen gelmemiş olursun herhalde. Keşke gelebilsen. Sirk hiç görmedim ben. Bekleyeceğim. Muhakkak gelmesen de illaki gel